Sayın Başkan. Oyumun rengini belirlemek üzere konuşacağım ama önce bir not düşelim. Gecenin saat 2:15'indeyiz. Meclisin etrafı polis tarafından kuşatılmış. Her yere bariyerler örülmüş. Meclis televizyonu bile çalışmıyor. Bir yasayı geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu normal olabilir mi? Olamaz. Bu korkunun, yaptığınızın halk tarafından kabul edilmediğini bilmenin bir eseri. Öncelikle bu kapkaç kanun yapma anlayışını şiddetle protesto ediyorum. Burada önce çoklu baro dediniz, sonra ipliği pazara çıkınca buradan geri bastınız ama arkadaşlar biz bu yasaya hayır oyu vereceğiz. Çünkü bu bir paralel baro yasasıdır. Biz bu yasaya hayır oyu vereceğiz. Çünkü 10 avukat bir delegeyle temsil edilirken 5000 avukat bir delegeyle temsil edilsin diyorsunuz. Temsilde adalet diye pazarlıyorsunuz. Saraya tam teslimiyet istiyorsunuz. Gerisi hikaye diyoruz. Niye böyle diyoruz değerli arkadaşlar? 18 yıldır yasa yapıyorsunuz. Hangisi bu halkın memleketin lehine oldu? Bakın 2002-2007 arası 1000 yasadan 5 tanesi torbaymış. 2015'ten sonra her iki yasadan bir tanesi torba. Halkın geleceğini çalarken tek tek değinmeye bile gerek duymuyorsunuz. Saraydan sipariş geliyor, paketleyip meclisten geçiriyorsunuz. Çünkü çoğunluksunuz, ne emredilirse onu yapıyorsunuz. Çoğu zaman içeriğini bile bilmeden eller kalksın deniyor, kalkıyor, insin deniyor, iniyor. Burada halkın bir menfaati var mı? Muhalefet acaba haklı olabilir mi? Elinizi bir gün olsun cebinizden çıkartıp vicdanınıza koyup bu soruyu sormanızı istiyoruz. 18 senede çıkarttığınız kanunlarda ne oldu? 136 bin yurttaş görevinden uzaklaştırıldı, hak ve özgürlükler sınırlandı. İktidara geldiğinizde 50 bin tutuklu vardı, 250 bin oldu. 5,5 milyon vatandaş emeklilikte size takıldı, yaşa değil size. İç güvenlik yasasından sonra bir de bekçilere silah verdiniz, insanların iyice huzuru kaçtı. Tarım can çekişiyor, tarihi mahvettiniz, çevreyi katlettiniz. Gençleri geleceksiz bıraktınız. Her üç gençten bir tanesi sizin döneminizde işsiz kaldı. Dünyanın ilk 500 üniversitesinde bir tane okulumuz kalmadı. İş cinayetlerinde, kadın cinayetlerinde, çocuk istismarında rekorlar kıydınız. Övmelere doyamadığınız o duble yolların parasını ödemek için hepimiz hala çalışıyoruz. Deprem vergileri gitti. Devletin kefen parasını harcadınız. Biz bize yeteriz dediniz. Ufacık çocukların kumbaralarından, yaşlıların kefen paralarından para topladınız. Paralar nerede belli değil. Şimdi bunlar halkın gerçek sorunları. Bunları çözmek varken gece yarısı baroları teslim almak için kanun çıkartıyorsunuz. Biz diyoruz ki yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır.
Hak ihlalleri size yetmedi. Sipariş üzerine iddianame yazan savcılar yetmedi. Savunmaya söz vermeden, tanığı dinlemeden, gönlünüzden geçen cezayı yazan ak hakimler yetmedi. Şimdi hukuksuzluğa direnenlerden intikam almak istiyorsunuz. Mahkeme salonlarında ayıplarınız yüzüne vurulmasın diye, hukuksuzluk tutanaklara geçip geleceğe not bırakılmasın diye buna engel olmaya çalışıyorsunuz. Evet, bugün burada çoğunluksunuz. Yine vereceğiniz oylarla bu paralel baro yasası da geçebilir. Biz burada azız ama tüm barolar, on binlerce avukat, milyonlarca yurttaş bu yasaya karşı. Keşke bugün şu avukatların yanına gelip onlar yürürken alkışlayan halka bir baksaydınız. Adliyelerde eylemleri dinlemediniz. Baroların yürüyüşüne dikkat çekmediniz. Hepimizin uyarısına rağmen bir kez bile acaba hata yapıyor muyuz diye sormadan bu yasayı geçirmek istiyorsunuz. Ama bunun halkın lehine olması, adaleti tesis etmesi mümkün değil. Siz bu meclisi işlevsizleştirmek istiyorsunuz ama biz inatla buradayız. Neden? Bir, halkımız direniyor, biz de direneceğiz. İki, uyarmıştık diyeceğiz. Yüzünüze kandırıldığınızı, pişman olacağınızı söylemek için ve tarih bu günleri yazdığında vazifemizi yaptık, itirazımızı ettik, direndik ama dinlemediler demek için buradayız. Bizim vicdanımız rahat, başımız dik, alnımız açık. Sizin artık kandırılacak diyecek yeriniz kalmadı. Bu yasaya barolar örgütlenerek direnecekler. Şunu bilmeniz gerekir ki evdeki hesap artık çarşıya uymuyor. En fazla 1-2 sene sonra biz biraz daha fazla mesai yapacağız arkadaşlar bu yasaları ortadan kaldırmak için. Ama bu yasalar mutlaka ortadan kaldırılacak. Siz de biliyorsunuz, gidiyorsunuz. Bakın uyarıyorum. Bu meclisteki son fütursuz döneminiz, bu baskı ve zorbalık, işçiyi, emekçiyi, kadınları, gençleri karşı...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buyurun toparlayın.
Size tavsiyem bu kalan yarım dönemi hesap vermeye hazırlanarak ve kendinizi aklamak için dikkatli oy kullanarak geçirmenizdir. Şimdiden ilan ediyorum. İlk yapacağımız işlerden birisi bu yasayı iptal etmek olacak. Az kaldı. Gerçek adaletle yüz yüze geleceğimiz günler yakın. Hiçbir şey bitmedi. Yine görüşeceğiz. Meclise sokmadığınız o avukatlara savunmaya işiniz düştüğünüzde görüşeceğiz. Başkaları ne der bilmiyorum ama ben orada şahitlik yapacağım. Yemiş de yemiş, yemiş de yemiş, yemiş de yemiş diyeceğim. Değerli arkadaşlar, sürem az, hızlı konuşmak zorundayım. Son sözüm şu. Siz sanıyorsunuz ki biraz sonra el kaldıracaksınız ve her şey bitecek. Ben de diyorum ki bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Ha, varsa cesaretiniz bir öneri yapıyorum. Gelin önden bir kural koyalım bu sefer. Ben ne çıkarsa kabul edeceğim. İçinizde el kaldırırken eli Fetullah'ın eline değmeyenler, Fethullah'tan el kaldırmayanlar sadece el kaldırsın, her şeyi kabul ediyorum.